Merhabalar. Bu sefer sohbet videosu çekmek istedim. Ee, nasıl sohbet videosu diye soracak olursanız eğer, aslında belli başlı bir konumuz var. TikTok hesabı açtım. Pat diye söyleyeyim de birden şok etkisi yaratmasın. Ee, TikTok benim de bir zamanlar sevmediğim bir mecraydı. Fakat BookTok'ta videolar izliyorum ben de her okur gibi. Çünkü bir kitap almadan önce daha rahat orada erişimim oluyor. Ve benim önceden e, bir Instagram hesabım vardı. Kitaplar üzerine olan bir Instagram hesabım vardı. Burada bana ıı, ulaşmak istemeyenler, bana direkt birinci elden ulaşmak isteyenler oradan bana mesaj atıyordu. Teşekkür ederim oradan bana ulaştığınız için. Fakat ben bir müddet sonra o hesapta aktif olamamaya başladım. Hatta e, <laughs> bu kanalı açmadan önce aktifliğim iyice düşmüştü. Çünkü Instagram'ın şöyle bir algoritması var. Sürekli post atmam lazım. O postu düzeltmem lazım. Sürekli Reels videosu çekmem lazım. Ya ben hangisi birine efor harcayacağımı şaşırdım. O yüzden YouTube'a yönelmiştim. Şimdi e, buraya da kısa videolar çekerken dedim ki en azından TikTok'a atayım. Çoğunuzun TikTok hesabı vardır. Hesabınız olmasa bile TikTok'ta videolar izleyebiliyorsunuz. Yani kanal ya da herhangi bir şey e, açıp üye olma gibi bir şartınız yok. O yüzden rahat bir şekilde ulaşımınız olabileceğini düşündüm bana karşı. Ve en son çektiğim shorts videosunu oraya yükledim. Böylelikle bana erişiminiz daha kolay bir şekilde olacağını düşünüyorum. <laughs> Niye bu kadar ciddileştim ben de bilmiyorum. Ya e, TikTok benim çok fazla bildiğim bir mecra değil. Ben daha çok izle geç e, kafasıyla kullanıyorum onu ve daha çok yabancı BookTok'ta geziniyorum. Bunun nedeni ise e, ben illüstrasyonları seviyorum biliyorsunuz ki, çizimleri seviyorum, renkli şeyleri çok seviyorum ve bunlar e, hareketlendirip animasyon formatı önüme sunuluyor BookTok'ta. Ben onları saatlerce izliyorum. Hatta Dikenler ve Güller Sarayı Cam Şato'ya da öyle BookTok tepki videosu diye çekmiştim. O tarz şeyler izliyorum, hoşuma gidiyor ama bu yeni açtığım e, TikTok'ta böyle kitap içerikleri falan atarım diye düşünüyorum. Kendimi çok çekip atar mıyım bilmiyorum. Hala o konudaki e, fobim var benim <laughs> bu arada. Böyle car car size konuşuyorum. Evet, uzun videoları rahat bir şekilde çekiyorum. Fakat o kısa videolarda anam kal geliyor. Ekran bana bakıyor, ben ekrana bakıyorum. Kameraya odaklanamıyorum. Bak şu an kameraya odaklandım. Kameraya bakıyorum. Öteki türlü oh, topla toplayabilirsen. Belki önceden yazarım. Sonradan da e, videoyu çekerken konuşurum. Öyle daha kolay bir yol izleyebilirim diye düşünüyorum. Ama e, yüzümü göstermediğim videolarda olur büyük ihtimal ya da hayatımdan kesitler atabilirim. Hayatımdan kesitlerini çok paylaşmak istemiyorum. Genellikle Instagram'ı da kapalı hesap olarak kullanıyorum. Şahsi hesabımda da normalde kimseye eklemem. Lise arkadaşlarım var, normal arkadaşlarım var. Bir de arada sırada dikkatimi çeken influencer ya da influencer tarzı hesaplar varsa onları takip ediyorum. Zaten arkadaş canlısıyım. <laughs> Ama dostuma bir şekilde konuşuyorum. O konuda sıkıntı yok.
Tabii e, her konuşmanın da bir haddi ve e, durma noktası olmalı diye düşünüyorum. Ona göre konuşuyorum. Şimdi e, ne yapalım? Ne yapalım? BookTok'u duyurduk artık. <laughs> Bak, battı balık yan gider. Devam edeceğim. Ben oradayım. <laughs> Eğer BookTok hesabınız varsa ya da TikTok hesabınız varsa bana destek olmak isterseniz orada beni takip edebilirsiniz. Valla bismillah dedim. Daha bugün yeni açtım. Bu videoyu da aynı gün atacağım. Ee, eğer beni takip etmek isterseniz kullanıcı adım sevval nokta sehirli. En son neyi çektim ben? Böyle on yedi tane kısa video çektim <laughs> YouTube için. Onları editledim ama böyle parça parça yayınlamaya başladım. Sanırım Anastasia'yı e, en son YouTube'a atmıştım. Şimdi onu da attım. Bakalım ya, heyecanlıyım. Bir de ne yapacağım? Ee, şimdi izlenme kaygısı olsun ya da olmasın şöyle bir seriye başlamak istiyorum. Türk Edebiyatı'nda okuduğum kitapları vlog şeklinde atmak istiyorum. Ya da böyle kitap okuduktan sonra fikrimi paylaşmak istiyorum. Çünkü ben Türk Edebiyatı'nı seviyorum. Ya bazıları İngiliz Edebiyatı sever, bazıları Rus Edebiyatı sever. Ben Türk Edebiyatı'nı seviyorum. Çünkü herhangi bir çeviriye takılmadan dilin anlam bütünlüğü korunmuş bir şekilde olduğu için duygular bana daha iyi geçiyor. Ee, şimdi ne okuyorum? Hüseyin Rahmi Gürpınar'dan Cadı'yı elime aldım. Ee, bunun vlog başlangıcını da yaptım. Bunu vlog şeklinde atacağım. Ee, bir de neyi videoya çekmeye başlamıştım? Ya bu aralar çok bölük pörçük videolar çekmeye başladım. O yüzden zihnim biraz dağınık. Ee, çünkü dediğim gibi kamera almıştım yeni ve e, ona alışma sürecim vardı. Onu aldığımdan sonra böyle parça parça videolar çektim. Bakayım nasıl birleştireceğim, nasıl gidecek. Gidişatı aslında biz birlikte belirleyeceğiz. Ee, neyi çekiyorum ben şu an? Aslında çekiyorum değil. Bitti. Kitapları okumayı bitirdim. Cengiz Aytmatov'dan kitaplar almıştım. O üç kitabı da bitirdim. Ee, onların videosunu çekeceğim. Ee, video başlangıçları var. Devamını getireceğim. İkinci kitabımız bu olacak. Üçüncüyü birlikte çekeriz. Öyle e, eklemek istediğiniz bir şeyler varsa ya da kanalda görmek istediğiniz şeyler varsa ya da TikTok'ta e, BookTok adı altında açtım ben onu. Şey var, şunu paylaş dediğim bir şey varsa ya da bu yönde ilerle dediğim bir şey varsa benimle paylaşırsanız, aktarırsanız sevinirim. Bir de e, aramızdaki mesafe açılmasın ve e, günü gününe video atmaya alışayım diye <laughs> böyle arada sırada konuştuğum videolar atabilirim. Bunları da izlenme kaygısıyla atmıyorum. Belki ileride de silerim. E, bunu yapmamın sebebi bana yorum yazdıkça ben sizi tanımaya başlıyorum. Ve e, nasıl bir kişilik olduğunuzu ya da nasıl kitaplar sevdiğinizi öğrenmiş oluyorum. Ve böylelikle aramızda bir bağ gelişmiş oluyor. Ve ben ne kadar uzun süre video atmazsam o kadar sizden uzaklaşıyorum. Bu beni üzüyor. Ben e, konuşmayı seviyorum. Bak şimdi de boş yapıyorum size.
<laughs> Ya ben kitaplar üstüne konuşmayı seviyorum. Ben bu kanalı bir okur olarak açtım. Ve bazı zamanlar çok fazla spoiler veriyorum bu kanalda ki bunu da söylüyorum. Ee, ben bu kitabı okuyorsam abi, tamam mı? Buna spoiler vermeden anlatmam çok zorlaşıyor. Çünkü benim zihnimde ister istemez bunun kalıntıları kalıyor. Ve ben bunu filtreleye filtreleye bir yere kadar indirebiliyorum. <laughs> O yüzden e, çok fazla kasmadığım bir kanal olmasını istiyorum. Dediğim gibi böyle videoları da atabilirim. Beni buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. <laughs> Artık kapatayım. O kadardı bugün söylemek istediklerim. Bir sonraki videoyu da e, daha sık atmaya çalışacağım. Bir sonraki videoda görüşürüz. Öpüldün.